Merhaba ben Mertcan ve bugün Minecraft Games Games'te Alaska'nın Şefinde ve bugün görüyorsunuz. Yanımda da Süha var. Hoş geldin Süha.
Merhaba.
Rotam arkamda, arkam şu Dungeon Master.
Sen neredesin abi?
Görmüyor musun? Ayarları böyle şey aldım. En düşüğü aldım. Böyle gördüğünüz gibi neredeyse hiç kasmıyor.
Aa, taş kılıç.
Gel, aa, öldür hepsini, herkes öldür. Lan oğlum yumrukla niye vuruyorsun?
Ama
Öldür şunu. Ha helal helal. Kanka öldür. Vur. Vur şu taş kılıçla vur.
dur abi dur. İşim gücüm var.
Gelsene oğlum.
Vurdum. Bekle abi, onu alıyorum ben.
Ben de yum yum abusladım. Kanka al onu. Taş kılıçlı var. Arkanda taş kılıçlı var. Yumrukla destek veriyorum.
Bekle abi.
Kestim.
Helal. Helal. Şunu keseceğim.
Kılıç bende.
Hasan'ı kesiyorum.
Hasan, benimkine basan.
Öldü. Kanki inşallah tutar be.
A acayip action oldu. Gel.
Ama bu güzel oldu.
Gel hadi.
Kanki yemeğim var ha.
Bana atsana yemek.
Dur. Al kanka şunu. Bayağı şey veriyor.
Gel.
Gel gidelim.
Arkanda.
Siktir.
Öldün mü?
Hayır. İki kalbim var.
Kestim.
Kestin mi?
Evet.
Kanka iki, üç kalple kaçtım. Bir vurdu, bir yedi kalbine gitti abi. Adam diamond ne yapmış artık bilemiyorum.
Yok oğlum, taş balta.
Kanka biz bir uzaklaşalım şuradan.
Kanka ben full iron'ım.
Tamam hadi sus.
Gel sana item atayım.
Ver.
Al.
Abi bu ne? Dilenciye sadaka verilmiş gibi.
Armor. Al bunu al bari.
Ya tamam atma ya, kahretsin ya.
<laughs> Armor ver atayım. Çıkmayan videolardan birini şey yaptım. Facecam'i çektim. Abi ya önce ya önceki videoda dedim. Niye söylüyorum ki tekrar? Mouse cidden çok fena şeydi.
Kardeş. Azıcık da bana bırak.
Kardeş. Senin botun var mı? Var lan. Skin sandım.
Kardeş. Ne? Abi chest açılmıyor. Ha.
Yok lan, açıldı.
Lag olmuş.
Hiçbir şey yok chest'te de.
Oğlum sesinden sesine ne oldu?
Ne ne oldu oğlum? Ne oldu?
Gıcırdayıp gidiyor. Yani şey gibi, radyo gibi.
Aa ben gel gel ikimize de iron kılıç yapıyorum.
Nasıl lan?
Yapıyorum.
İyi yap. Şey Mertcan, ee, neydi onun adı? Pusula neyi gösteriyor?
Yap.
Ortayı mı?
Yaptım. Evet. A al.
Ver. Lan ne ara yap?
Sağ tıkla.
Sana yok mu?
Sağ sağ var. Sağ tıkladığında da beni gösteriyor. Çünkü en yakın oyuncu benim.
Şey sen... Oğlum ne ara yaptın bunları lan?
Botu alma çünkü burada su yok bu map'te. Gel adam var gel.
Yok ya.
Gel aşağıda adam var, keselim.
Kan sen nerede?
Kanka neredesin? Ha, gel.
Ha, gördüm gördüm.
Bak ismini görüyor musun? Be beyaz görünüyor böyle.
Hı hı.
Oha full iron.
Sen of of.
Kanka yardım.
G G!
Kolaydı vallahi.
Al. Al sana item.
Evet şimdi ne var bak bakayım bana. Ver abi ver, ne varsa ver.
Oğlum, hepsini ben almadım.
Ver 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 ver. Diamond da gelmiş. On sekiz tane e, demirim var.
Al.
sekiz tane demirim var.
Yayla iki tane ok attım.
Full iron'ım.
Oo G G. Ha oyun
Yapma kanki yapma.
oyun bizim olsa çok güzel olur. Gel ben eve girdim.
Çok hoştur.
Yandaki eve.
Ama ben ne? Neredesin sen?
Çatır çutur adam kesip durduk lan.
Ah.
Kaan sana altın zırh gerekli mi? Ha tamam full iron'dın değil mi sen? Sen bana niye vuruyorsun oğlum?
Iron'ım ben.
Dört buçuk kalbim gitti.
Vallahi mı lan? Oha oğlum.
Şaka attım, dört buçuk değil daha az gitmiştir oğlum. O kadar vurmaz yani. Neredesin? Arkamdan dayıyor mu oğlum ya? <laughs> Bir anda çıkınca.
<laughs> Neredesin kardeş? Adamsın.
Kardeş buradayım, gel ortaya gidelim. Ortada belki adam var.
<laughs> Adamı?
Yerler. Gel. <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben?
Oğlum özürlü müsün?
Sana olta vermiyorum. Şaka yaptım abi, gel.
Ver ver ne? Oğlum adamı kışkırtmak için lazım.
Al lan.
At bakayım. At abinin kıllı göğsünü. Ha. Ya çocuk.
Olta atıyorum.
Ağ- Ağzını yüzünü morartırım seni.
Suya olta attım, oltaladım.
Aferin sana. Harika bir espri.
Gel gidelim.
Hadi gidelim Mertcan.
Ortada adam var mıdır lo?
Lanet olası bir zorluğu var. Bu buzdan gidek gel. Oh yeah.
Ama ortaya geldim, sen buzdan gidek diyorsun.
Kes lan. Or orada gidiliyor zaten. Bak senden hızlı geldim, gördün mü?
Yo, arkamdasın.
Kes. Kes. Adamın.
Şu an videodayız ha.
Bilmiyor mu?
Evet.
Akıl verme, para ver. <laughs>
Şu anda seksen F P S, altmış F P S güzel. Videodayken. Ama ma ya bu bilgisayarda bir şey var herhalde.
Akıl verme, para ver.
Bir şey mouse arada böyle takılıyor.
Lan. Attın lan beni.
Şurada adam mı var?
Aha adam var adam.
Nerede?
Team mi lan bunlar?
Nerede oğlum, ben göremiyorum şu an.
Bunlar hayır of şerefsiz.
Oo kaç kaç. Kaçalım mı, dalalım mı? Dalalım zaten, çıkmayan videoları atarım.
Aha, oğlum oyun dondu lan. Ha.
Daldım ben birine.
Oğlum oyun donuyor.
Kestim. Yardım et öbürüne. Öbürü nerede lan?
Vurdum bir tane.
Golden Apple yedim ben kanka. Kestik bunları. G G easy. İkili takımda kestik Süheyla. Bu videonun başlığı da Süheyla ikili takım kesmece keyfisi.
Kendinde yaptı geri zekalı.
G G.
Oh yeah.
Ölme kanka.
Oğlum öleceğim lan.
Kaç kalp?
Oh yeah.
Al sana çakmak, adamlara çakarsın. Dur gereksizleri yakayım.
Sağ olasın. Dur.
Oha bu ne amına. Evet. Tamam.
Atalım kardeş.
Videolarda küfür etmeyeceğim. Ee, birisi yoruma yazmış küfür etme abone kaybedersin falan. Aa, yardım et. A- Adam geldi.
Ananı. Oğlum. Bir tane vuruyorum.
Öl. Ölmek üzereyim.
Lan şerefsiz sen kimsin lan? Ha? Senin baban mı doğurdu?
Adamı okluyorum.
Gel buraya.
<laughs> Senin baban mı doğurdu?
Ha?
Senin baban mı doğurdu diyor ya.
Kaçıyor bir de ya, şuna bak. Kimsin oğlum sen?
Kanka dört buçuk kalbim var.
Bak bir tane geçireceğim, iyi bak. Şapla yedi o.
Okum yok ya.
Ya ananı.
Ka Oha.
Diamond.
Ya gir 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 gir.
<laughs> Diamond.
Diamond'ya gir. Bunlar takım falan değil. Oha kesti.
Vallahi.
Gir gir yardım et. Ölüyorum, iki kalp. Uah!
Yeah.
Ben kestim.
Adamı yerler.
Yerle bir ederler. Diamond kılıç sende.
Evet. Çünkü ben proyum.
Kanka koru beni. Sonra bak gene arkamdan adam gelirse bu sefer ölürüm.
Yemek ye lan, yemek ye. Öleceğim lan ben.
Bu sefer ölürüm. Göğüslüğün var mı kanka?
Tamam gel kanki.
Ha göğüslüğüm varmış.
Ha?
Tamam ben full iron. Dur gerekirse de sen bir kişi aynen <laughs> bir kişi daha ölürse deathmatch ve sen beni bir koru.
Abi çöplerle doldum. Bekle kardeş.
Şunu at, şunu at, şöyle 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 şöyle.
Oha çöplere bak. <laughs> Şuna bak.
Aynen. Ben de çöp dolu.
Yakalım dur.
Dur lan. Önce atayım. dokuz tane iron'ım var.
Öyle mi? Benim de on. İki tane diamond var, bir tane diamond. Neyse. Düzen yapalım lan.
Ben zaten yapıyorum. sekiz tane tavuğum var.
Biri gelip arkadan bir dalsa var ya. Ama ölmeyiz ya.
Oha hayvan gibi armor dolu. Gel ortaya gidelim. Ok yaparım. Bayağı adam kestik ya. İkili takım kestik. Sonra iki kişi kestik.
Aynen, bence video çıkar herhalde.
Dört kişi kestik amık. Bayağı güzel.
Bence seni kim seni kim izliyor abi?
Ne?
yirmi otuz abone olacaksın ya.
Vallahi bilmiyorum.
Olan var ya.
Dur. Ok yapacağım. Hayvan gibi ok yaptım. Dur yapıyorum.
Hayvan gibi mi?
Oğlum unutmuş. altmış dörtlük okum var.
Şu an var ya en sağlam ben varım burada.
Al al. yirmi dört tane attım. altmış altmış dört.
En sağlam ben varım. Diamond kılıç.
Dur kanka ben diamond kılıç niye yapmıyorum?
Senin yok mu? İki tane diamond var, verebilirim.
Bende de var, yaptım zaten.
Yaptın mı?
Kanka yok.
Kaç diamond'ın var?
dokuz tane iron'um var. Bir altmış dörtlük okum var. Fırlatırım ha. Adam bulmamız lazım. Gel.
Boş ver abi, adamlar bize gelsin, biz onlara değil. Fark, fark, farkımız tarzımız.
Ayaklarına hizmet ver. Ya, sadece e, video bozulmazsa bütün videolar çıkmış demektir. Çık, çık, çıkmadıysa çıkmayan videolar.
Sen bunu kaybetsek bile atar mısın?
Oğlum çıkmayan videolara koyarım ya.
Abi yani çok güzel video oldu herhalde yani, ben bence at bunu.
İnşallah, inşallah bozulmaz vallahi. Şu an elim P'de. P, P ne yapıyor biliyor musun? Videoyu durduruyor.
Niye abi?
Oğlum odaya biri, odaya biri girir, girerse diye.
Niye tutuyorsun onu?
Ha. Ama durunca tekrar başlatılabiliyor mu?
Evet, evet direkt. P'ye tekrar basıyorum bak.
Mertcan gel. Şş, gel.
Ben ortadayım, neredesin? Oğlum benim görüş açısı sıfır. Çünkü F P S artsın diye. Şu an o yüzden seksen F P S. Ben ortadayım, ortaya gel neredeyse. Kanka ortaya up. Ortaya gel oğlum. Lan biri bana ok attı.
Kim o?
Sen misin lan?
<laughs>
Hayvan herif.
Kes ulan. Adamı.
Arkanda ateş var, yakmaya çalışıyorum. Şaka yaptım, arkanda değil. Bayağı bir arkada. Ya adam vuruyor ya, ben ortalıyorum, adam vuruyor. Vuruyor.
Ee, hareketler yapma, aptala yapmayalım.
Bak koşuyor lan.
Oğlum yapma lan, yapma. Yapma gavat.
Hadi be, düşmedi. <laughs> Ya bir tane ok attık, adam üç dört tane ok atıyor ya. T'ye ok için. Ya bak sikeceğim. <laughs> Tamam video.
Oğlum ben pro okçuyum ben.
Ya bak beni bana küfür ettirme.
<laughs> Tamam. Oha lan, üstünde beş altı tane ok var. Mertcan yemek ye lan. Ap şey. Kaybedeceğiz şimdi, yemek ye.
Al altın almış. Bu iki dakika acıktırmıyor.
Vallahi mı? Bende iki tane var.
Bilmiyorum oğlum. Tamam ben alayım.
Lan benim işim gücüm yok. M C mi öğreneceğim?
Öğreniliyor.
Yalnız Mertcan bu ateş niye bunun üstünde lan, bir baksana.
Ben yap, ben yaktım.
Mertcan.
<laughs>
Baksana. Uçan ateş.
Oğlum yakılıyor. Ulan uçan ateş. Dara burayı terk et. Uçan ateş.
Oğlum gece oldu lan.
Beyler uçan ateş.
Adam. <laughs> Mertcan beni takip et, adam arayak gel.
Neredesin ha?
Abi.
Tamam. Geliyorum.
Geliyor mu? Dur bekle, çakmak.
Kanka ayarlara en düşüğü aldım ya. Hava sisli gibi görünüyor.
Mertcan etrafı yak da ışık olsun ya.
<laughs> Ya adam adam <laughs> etraf yaktı.
Oh, lan yandım. Ben proyum oğlum. Çok konuşma.
Etrafı yak. <laughs> Etrafı yaktı, ışık olsun diyor ya.
Proyum ben.
Kanka o kadar çakmak. üç tane var. Diğerlerini birleştirmiştim. Lazım olmaz diye o kadar da.
L L L. Oğlum bana verseydin ya.
Beni de çeksen ya.
Ne diyorsun oğlum?
Beni de çeksen ya diyorum.
Anlıyoruz da niye?
Bir tane Vine var ya, beni de çeksen ya.
Senin için. Oo pasta var Mertcan.
Oo video çıktı, video çıktı, dört kişi. Deathmatch başlıyor.
Gel kanki yukarı çıkalım, bir keyif yapalım gel.
Kapıları kapat lan. Yukarıda başka bir şey yaparız.
Abi kanki diyorum ya. Gel. Mertcan ya gel, görmez kimse, görmez.
Yok. <laughs> Görmez.
Ya gel, görmez kimse.
Ya gel görmez.
Kapat kapıyı, gel yatağa. Ya görmez görmez.
<laughs> Yatamıyoruz mu? Aa yattım ben.
Yattın lan.
<laughs>
Evet Mertcan'la. Mertcan'la.
Arkadaşlar geri geldik. Ya, yanlışlıkla videoyu kapattım az önce. Video birleştiririm. Nerede oğlum adamlar? Dur görüş açısını arttırayım.
Orada. Orada. Mertcan. Mertcan. Kanki bu oyunu alak ya.
Ah gördüm. Bunlar takım ya. Of, bu oyunu almamız lazım ama ya.
Düzgün oyna kanka.
Ya ben ok atamıyorum, bir şey yapamıyorum. Bir vurursam iyi olur. Oha abi, kaçıncı ok yiyişim bu?
Kanka şu goldluyu bana bırak. <laughs>
Tabii. Tabii. Hemen hemen goldluyu alayım diyor. Abi bunlar ne yapıyor?
Ya abi. Okluyorlar ya. Önüne geçeyim.
Vurdum.
Vurdum.
Vurdum şerif.
Ya abi. Aa yak, kendini yaktım al.
Vallahi.
Vallahi.
Kanki vur. Vur ne varsa.
Vur ne varsa.
Oğlum altmış dört tane okum var. Ha vurdum.
Vur.
Vur.
Ben giriyorum.
Ben giriyorum.
Giriyorum şerif.
Aa ölüyorum ben.
Vuramadım da.
Vuramadım da.
Mouse kasıyor. Öleceğiz gibi ya. Aa kestim. Hadi. Hadi kanka kaç. Kaç. Öleceğim. Kesici. Kaç kalbim var kanka? Ya oğlum. Git lan.
Tamam tamam dur dur tamam tamam atma.
Tamam atma.
Git şuradan.
Oğlum atma.
Kalbim var. Kaç kalbin var?
Kaç kalbim var? Dört kanki.
Dört kanki.
Ya, ya var ya.
Abi ciddiyim.
Yalan var ya.
Bekle abi.
Bekle abi.
Ne oldu da?
Kasıyor.
Ne oldu da?
Dur. Kanka biraz yakınlaş. Şeyi kıstım. Hah tamam yeter.
Bekle abi bekle, dalma.
bekle, Bekle dalma.
Başlayalım mı?
Madem başlayalım hadi.
Başlayalım.
Gapple yemek yok.
Okum bitmiş.
Okum bitmiş.
Tamam.
Dur ok atayım gel. Gel ok atayım.
Ver.
Ver.
Ver lan.
Ver lan.
Allah. Hemen ne korkuyorsun karı gibi.
Geri çık.
Geri çık.
Al.
At geri çık.
At geri çık.
Çık abi geri.
Çık abi geri.
Dur abi.
Dur abi.
Olta attım.
Hadi başla.
Hadi başla.
Başla diyor. Başlamadan önce ok atıyor ya.
Abi harika okçuyum ben.
Okçuyum ben.
Lan şerefsiz.
Lan şerefsiz.
Lan, göt.
Lan Göt.
Mertcan öyle yapma abi, gel bir şeye girelim.
Şeye girelim.
Oha amına koyayım. Oha! Öldüm lan. Oha, bir kalple rekt attım.
Genelde hep böyle olur abi.
Olur abi.
Adamı linç ederim ama ben ölürüm.
Oğlum çok güzel video oldu ama har harbi.
Harbi. Abi adamı linç ederim ama yine ben ölürüm, öyle bir şey var.
Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yani.